Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligde kalma mücadelesi veren iki ekip karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Leeds United, deplasman ekibi Leicester City ağırlıyor. Ev sahibi Leeds United şu ana kadar gol yollarında zaman zaman etkili olsa da sezon boyunca savunmada çok ama çok zayıftı. Deplasman ekibi Leicester City de keza ofansif anlamda belirli bir seviyenin üstündeydi fakat savunmada çok dirençsizdi. Bu mücadele her iki ekip için de oldukça önemli ve zorlu olacak. Ben temponun oldukça yüksek olacağını ve bol gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Vams, tahmin 2.5 üst oran 1.53.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.